Herkese yeni bir videodan daha selamlar dostlar. Ben Rosel. Bugün Family Clan klanına karşı 5v7 bir klan maç atacağız. Bakalım ne olacak. Çok merakla bekliyorum. Oyunun sesi kapalı. O yüzden Discord'umuzun sesini de açalım. Hop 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 hop.
Aleykümselam.
Discord'umun sesini de açalım.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kim geldi?
Kemal.
Kemal.
Oo Kemal'im hoş geldin.
Gözüküyor mu oyun?
Hoş bulduk canım.
Hı hı.
Hadi bakalım oyun sesini de açalım arkadaşlar. Bakalım 5v7 ne yapacağız? Case.
Kaçak yok.
Ben bir baretimi alayım dedim.
Sessiz oynayalım az.
Ne oluyor ya? Siz taşıyacak adam mı arıyorsunuz? Geleyim mi?
Olur gel.
Bir dakika maçtayız.
Patlatma ya.
Tamam.
Çöp düştüm. İki kişiler çöpte.
Orta var. Oyun sesi bir tık daha açacağım ya.
Ev var bir tane. Biz niye böyle bir şey yaptık? 7'ye 5.
Kanka alırız normalde biliyorsun değil mi? Niye böyle bir şey yaptık demene gerek yok.
Biliyorum da.
Alabileceğimiz adamlar. Perde yattı ya şuraya bak. Arkan. Tam bizim adam var.
A'da bir kişi var.
Aynen. Hadi be.
Evet.
Kim o çıkıp giren?
Benim ya. Yönetici
Hadi hadi.
Mission fail.
başlatamadım.
Okay, let's go.
Orta kesiyorum. Hafif bir kasma var ben anlamadım.
Maç bitince beni uyandırın ha.
Tamam tamam. Orta kaçak yok.
Kaçak yok dedim. Kaçak yok dedi. Alo.
Tamam.
Şu Discord'dan yayın açtın ya, kasıyor benim ikinci ekranda olduğu için ya.
Gel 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 girdim gel.
A'ya gir A'ya.
Çöp var çöp var çöp var.
Şey kapat istersen.
Yok yok tamam.
Bak geldim ha.
Çöp var çöp.
Kurulum tarafı var bir tane. A öldü.
Ha, ulan var ya.
Geldi geldi içeri geldi içeri geldi.
İçeriye girmedi ya, dışarıda o.
Lan içeri girdi çıktı bak. Düştü.
Tam sessiz.
Helmet protection.
Kuruyorum kuruyorum.
Abi vurdum ama ya. Orta geliyor.
Tamam.
Kurdum.
Bomb has been planted.
Gösterme göster.
Bizim Discord'dan yayın açtılar da o kastırıyor bilgisayarı. Kapattım bakayım ne olacak. Burada o adam ben ateş ettim ama nedense itim değmedi ya.
Geldi diğeri de. Niye kaçtı ki abi? Zaten zamanım bitti. Bassaydın ya.
Düşme ha.
Helal. Helal.
Helal oğlum.
Allah.
Mission success. Okay, let's go.
Gene A gidersek bu sefer girmiş sokmuyorlar bize. Kazak var mı?
Yok. Uzun kesiyorum ben. Orta var bir tane.
Orta var.
Bunları bir hibar alayım.
Aa şimdi.
Daha böyle dön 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 boş ver dön. A'ya gitme. B'ye gidelim.
Kısa dikkat.
Sem abi düştüğün yere info verir misin abi?
Bakıyor bakıyor.
Oturdu bombaya. Çöp var çöp var.
Uzun mu gideyim ben de yoksa ya?
Sisledi çöpü o.
Helal.
Helal. Atama gelsene bir.
Dur dur.
Ay.
Nerede?
A deneyeceğim.
Evde evde.
A deneyeceğim.
Helal.
Öldü.
Gir kısadan. Kısadan gir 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 kısaya.
Ev var galiba. Girdim gel bak.
Tamam ben
Uzundayım.
Kolum var kolum.
eve sisledim, ev sisledim.
Öldü. Destek altta lan altta. Ev girdi bak. Atakan çık vur Atakan.
Ben A
Oy.
Oğlum.
Double
Bir
kurdum ayağa kurdum sakin ol.
kill.
öl artık ya. Ev var, ev var, ev var.
Bomb has been planted.
Ev alt da var ha.
Triple kill.
Helal. Çok güzel.
Çok iyi.
Can konmuş lan o.
Diğerini vurayım dedim. Diğeri darlıyor beni. Allah Allah, bir vuramadım adamı ya.
Mission success. All right, let's move out.
Bakalım bakalım.
Var mı kaçacak?
Yok.
Kaçacak yok. Ama uzuna dikkat edin. Uzundan basan bir tane oluyor. Var mı uzun?
Şu an gözükmüyor. Atakan
Helal abi.
biraz çalmış gibi oldum ama
Öldüm ben. Olmadı direkt öyle oldu. Çaldın direkt.
bekliyor orada.
Aa kurulum var bir tane.
Hay yavrum benim be.
Gördü beni.
Cadı bombasına var ya bayılıyorum ya.
Geçti geçti orta. Lan nereye kaçtın?
Ev var, ev var.
Lan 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 lan.
Aa vurdum onu ben ya.
Nerede o?
Şeyde, evde.
Öyle.
Abi adamı hitim değdi adama. Vay arkadaş. Ya da değil miydi ya? Çok merak ettim. Bir izleyeceğim maçtan sonra bakayım. Helal. Ev var. Evet. Ev var bir tane. 3'e 2'siniz.
Arkadan ses.
Ev büyük ihtimalle gösterecek birazdan kendini. Ya da canı da az göstermeyebilir de. Tamam, bir tanesi orta tarafında. Bir tanesi çöpte. Helal. Hop. Aa, süper.
Bomb has been planted.
Tamam. Aa, kurtarmış eleman. Helal. Onu da canı azmış. Helal.
Helal oğlum.
Elinize sağlık.
Eyvallah.
Mission success. All right, let's move out.
Bu arada arkadaşlar bir şey yiyip içtiğim için kameradan uzaklaştırıyorum kendimi.
Nasıl gidek biz?
Neredesin?
Gel gel.
Uzun giriyorum ya, gelsin bir uzun. Uzun
Rafet'e biri desteğe
Sayım
tarafı var.
gitsin.
ona göre oyna ya.
Tarıyorlar la burayı.
Dön dön. Dön abi dön dön.
Zin gel, seni gel uzuna.
Uzun gel uzun gel. 40 gidelim hatta.
Geldim geldim geldim.
Kanka uzun var bir tane daha, düştüm.
Geldim.
Lan oğlum onun canı bir, onu vurun ya.
Oğlum.
Nerede nerede? Info ver.
Uzun da.
Uzun. Neyse ben bir T77 alayım da basayım bunlara.
Yakın mı? Yakın mı?
Arkandayım Atakan.
Kamyon tarafında kamyon.
Helal.
Helal.
Öbür taraftan geçiyorum.
Sisle gir içeriye ya.
Dur nerede? Ver şunu ya da dur şunu ver.
Merdiven merdiven merdiven.
Ha gayret.
Gösterme gösterme gösterme.
Lan! Lan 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 lan. Ay anasını ya.
Canım 5 ama canım 5 kaldı. Sem abi sen git kur. Abi Sem abi sen git kur.
Ben de 6'ydım.
Amına.
A'yı sisleyelim camı falan. Rafet ben T77 aldım, gireceğim direkt, tamam.
Tamam.
Mission fail.
Ben orta bakıyorum, ben orta bakıyorum.
Snipi falan bombalayın ama.
Orta var bakıyor.
Helal.
Bak yapmadı.
Helmet protection.
Abi şansa bak ya. Ay timingine. İki tane A var bu arada.
Tamam. Rafet gel kardeş.
Neyse bunları bir yavaş oynayayım ben. Hızlı oynayınca bir
Camda camda camda.
Gösterme gösterme.
helal.
Cam öldü, cam öldü.
Candan çok güzel.
Bekle sisledim.
Çok kötü oynadım bu maç ya. Hiç oynayamıyorum bu maç. Ne yapacağım bu? Helal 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 helal.
Benim canım var bende.
Dur ben bir yavaş oynayacağım.
Rafet kapatabilirsin bu arada.
Mission fail.
Hı hı.
Bak şimdi o eleman ne yapıyor biliyor musun?
Kapatabilirsin
Neyi?
ekranı. Kasıyormuş ya.
A düştü bir tane.
Çok iyi. Arkandayım.
Double kill.
Bir tane daha düştü. Ben girdim A'ya.
Bu el bitsin de ondan sonra kapat.
A girdim, A girdim, A girdim.
Sem abi bizden bağımsız oynasın abi ha.
A kuruyorum.
Kur kur kur.
Arkandayım, yanındayım.
Bomb has been planted.
A'ya bir çöp attım.
Geldim. Geldim geliyorum geldim.
Hop.
Allah flash'tan kim attı lan?
Ay bombana seni.
Göstermeyin, göstermeyin. A arkada pusuyorum ben. Geldi arka.
Vur onu.
Triple kill.
Lan duvardan vurdum. Aa, arka arka helal oğlum.
Chain killer.
Bir tane daha var.
Girdi kapı.
Geldi geldi girdi.
Vurdum onu. Aa, arkada.
Ah canı çok az.
Alırsın.
Bir canı var. Alamasan da zaten çözemezdi. Helal abi.
Helal abi.
Öyle kapat.
Çok iyi.
Şu A'da camı tarıyor adam.
Mission success.
Onu ben düşürdüm mü?
Ne oldu yavrum?
All right, let's move out.
Kiraz yazıyor.
Düştü ha. Hop orta açılmış. Helal abi.
Orta açılmadı lan.
Tamam, öldü öldü.
Vallahi var ya ipten aldın beni ya.
Öldü öldü.
Canım 42, B'yi darlayacağım. B'yi darlayacağım.
Ben A'ya doğru gidiyorum.
Oğlum vurdun sandım lan adamı.
Lan.
Nerede öldünüz lan?
Uzun uzun uzun.
Ne oldu lan?
Uzun var arkada yakın.
Uzun mu arkalıyor?
Yakındır dikkat edin.
Aa, geldi orta geldi orta.
Geldi, öldü.
Double kill.
Helal.
O
Çöpte diğeri.
Triple
da gitti.
Helal oğlum.
kill.
Uzun gidiyorum. Uzun gidiyorum ben uzun.
Çok güzel.
Ortaya geldim.
Ya da yok, bunun isabeti daha fazla.
Ev var bir tane.
Ben uzunum.
Yanındayım.
B girdim B'ye.
Yanındayım, yanındayım.
Ev var bir tane.
Evi sisledim yine.
Ben de sisledim.
Chain killer.
A düştü.
Helal oğlum.
Kur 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 kur.
Bir kişi kaldı. İki kişi kaldı pardon.
Headshot.
Son bir kişi. Çok güzel oğlum.
A orta kesiyorum ben. Kısayla uzun bakın.
Evdeyim.
Bomb has been planted.
Tamam. Tamam abi, ben uzun keseyim o zaman, sen kısa kes Rafet. Şükrü abi de ortayla A kessin.
Arkanıza iyi bakın. Arka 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 arka. Arkanıza bakın.
Çöp bakmıyorum ben ha. Ona göre.
Çöpte.
Tamam kısa bakan var.
Ay, silah gelmedi elime.
Helal.
Red team win.
Helal abi, çok güzel.
Yani illa emaneti çektirecekler bana kardeşim.
Helal helal.
Şu ibarı çekmek istemiyorum ama.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Neyse.
İzlemiyorsanız. Açayım mı geri? Kasıyor mu lan Ato sende?
Aç. Yok yok, ben Discord'u kapattım, kasmıyor. Aç istersen, izleyen oluyor çünkü.
Eşek niye kasıyor diyorsun o zaman?
Lan bekle bekle, Kemal gelecekti.
Ya klan arkadaşlarına düzgün konuşmalısın Rafet'ciğim. Neyse hadi. Aa, Kemal gelsin, Kemal gelsin.
Kemal gelecek.
Yo yer açtı.
Çağırın.
Sessiz oğlum biraz ya.
<laughs> Oğlum küfür etmeyin, videodayız bak. Alo. Açtım slotu. Of geldi. Geldi geldi.
Of gelişe bak ya.
Altı.
Pezevengin gelişe bak.
Heybete bakar mısın ya?
Nasıl geldi lan öyle?
Of of of.
Gençler ben nereye bakayım?
<laughs> Kanka ben birinci slottayım.
Ben uzuna bakayım.
Nerede doğacağım bilmiyorum. Nerede doğarsam oraya ve güzelinden rush.
Tamam. A gidelim bakalım şimdi.
Kanka ben birinci slotta doğacağım. Büyük ihtimalle A yakın doğacağım.
Ben 2'de doğdum. Ada nerede doğacağım çok merak ediyorum.
Kibar'ı alalım.
Ben biraz biliyorum.
Tamam. Evet evet.
Benim ilk elim, bana sövmeyin ha.
Hangi bakayım acaba?
Size de oyun başladı mı oyun sizde? Ben de başlamadım.
Yok yok.
Hadi bak.
Karşıdakinin bağlantısı ya da bize bir tanesinde sıkıntı var. IP'leri Avrupa'ya bağlıyız.
Uzuna açılıyorum ben dayı.
A'dayım.
Ben B'deyim.
Bak o çöpten sokmayın adamları ha.
Tamam, çöp kim bakıyor?
Bunlar bir bana öbür bana.
Lan uzun iki canı bir. O ikisinin de canı bir.
Tamam uzunu kesiyorum.
Çöp.
Çöp yakın tut oğlum, korkma oğlum.
Tam uzunu ben A'dan da kesiyorum ona göre. Şey yapmayın.
Oraya ben neyle bakayım?
Çöp girdi.
T77 ile değil.
Kısa mı girdi?
Gençler ev girdi. Ev alo.
Ev var. Ev.
Ben yardım. B düşük oğlum.
Abi Semih abi arkan.
Headshot.
Oğlum ne oluyor lan?
Abi biraz daha sağlam tutun.
Bak çöpü bana salın.
Alo hadi.
Üf.
Eh.
Çöpü bana salın da uzuna geçinler ben C5'leyim orayı.
Kemal çöp. Mine'dan çöp lan. Mine'line ya.
Mission failed.
Bunlar bak direktman be oynadı.
C5'leyeceğim orayı.
A'ya gelen hiç yoktu bu arada.
All right, let's move out.
Tam mine'line işte.
Aynen A'ya.
Ya uzun bir kişi geldi de çöpü bilmiyorum.
Çöpe
Bunlar A gelecek şimdi.
Bak çöp geliyor gene.
çöp bilmiyorum.
Sen kısadaki C5 taktiğini bilmiyor musun Kemal?
A geliyor, A arkası var.
Var mı? Tamam.
Çöp bomba geldi.
2 var 2.
Ben yerde kısayı mayınla tutuyorum ya.
Çöpün oraya geldiği zaman söyle tam patlatacağım.
Orta gelebilir. Ortaya dikkat et bak.
Uzun var. Uzun düştü.
Headshot.
Arka düştü.
Gösterme abi ya.
Çok iyi. Arka bir var daha.
Double kill.
Arka da düştü.
Arkandayım. Arkandayım.
Tamam. Ben basıyorum basıyorum.
Uzun var. Düştü.
Lan.
Triple kill.
Tamam düştü.
Nerede? Ben gittim.
Ay onu var ya öyle vursam şeyde kısa da içeride. Oğlum onu var ya atlarken vursam çok güzel olacaktı.
Mission success. All right, let's move out.
Uzuna yakın da olsam var ya o C5'i koyacağım oraya da.
Ben yakına nereye koyacağım? Söyle bana.
Cama cama.
Aa şey Şükrü abi bir tanesinin canı az.
Geldi geldi, arka girdi. Arka girdi.
Çöpe girince söyleyin C5 var.
Orta dikkat. Arka gitti.
Uzun var, uzun var, bir kamyon var.
Tamam.
<laughs>
Şükrü abi bana APC'ni atar mısın?
Düşün.
Eyvallah ben basıyorum.
O perdeyi unutmayacak o da.
Hadi arkandayım.
B bomba geldi. B başlıklar gibi geliyor.
Uzunda mı?
Evet gitme gitme
Ben uzun gidiyorum,
Çok girdi lan yok.
gitme.
uzun gidiyorum.
Bomba geldi.
Uzundayım.
Onların base'den gidiyorum ben.
Helmet protection.
Uzun da uzun da.
Base'den sıkıntı yok.
Oha oha. Üçü de uzunda, üçü de uzunda, üçü de uzunda.
Tamam bir dakika.
Basmayın oğlum, niye basıyorsunuz ya?
Tamam Şükrü abi kapattı oradan onları.
O arkayı tutun abi, bura bizde.
Kanka üçü de oradaymış ya.
Tamam iki kişi kaldı işte, birini öldürdüm ben.
Çıkartmayın orada.
<laughs> Patladık orada. Biri de gelmiş ışın kılıcıyla beni kovalıyor.
Çok iyi.
Helal. <laughs> Adam gelmiş ışın kılıcıyla üstüme.
Oğlum.
Mission success.
Lan bana pek de gerek yokmuş.
All right, let's move out.
Sana ne gerek var ya?
Kendi kendinize oynuyorsunuz öyle.
<laughs>
Bu takım çok güçlü oldu ha.
Var mı kaçak?
Lan daha adam hiç göremedim.
Yok abi ya. Hiç ne gelen var ne giden şey olabilir ya. B olabilir. Öyle söyleyeyim.
Yine durak burada da. Onlar şu an yavaş oynamaya yöneldi.
Ben yine şöyle bir tane bomba atayım da onlara. Belki orada adam vardır. Aha arkada var.
Var mı?
Arkanın arkası var var var. Bombaya oturdu.
Tam gidiyor.
Bir tane de siz atalım o zaman.
Yapıştır yapıştır. Lan keşke atsaydın ya.
Ay okla bekliyor. Canı çok az abi, okla bekliyor. Bak sen ne yap biliyor musun Şükrü
Çöp para.
Info.
abi? Sağ tarafa geç, sağ tarafa geç.
Bak patlatma abi.
Geç sağ tarafa. Hayır o sağ tarafı değil.
Buraya mı?
Heh, aynen geç oraya bekle. Biraz daha sağ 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 sağ. Yapıştır kendini sağ tarafa.
Baylar sessiz. Ataman atamam.
Tamam dur bekle öyle.
Çöp.
Gelince söyle C5 var.
Sola bak abi sen oraya bakmayın, sola bak.
Bekle. Bekle.
Ah aynen aynen kal böyle.
Bekle.
Kapıda.
Uzun yok gibi gözüküyor.
Orta var. Kısa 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 da olabilir bak.
Bombalıyor.
Kısa var.
Sisledi. Bekle.
Bana bomba attı.
Dur bekle, patlatma daha.
Girdi de bana.
Tamam bekle.
Girdi.
Patlat.
Yat aşağı.
Helal.
Yardım destek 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 destek.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Oğlum.
Lan oğlum çöpteymiş bir diğeri de. Kurulumu vuracak. B kuruyor B.
Helal.
Bomb has been planted.
3'e 2'siniz haydi.
Çöp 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 çöp.
Çöpte. Kurulumu vur, çöpü vur.
Arkada da var, yok yok.
Oğlum.
9 can.
Bir şey söyleyeceğim. Şu çöpü niye mine tutmuyorsunuz?
Ben bir el midden açılayım mı?
Mine niye tutmuyorsunuz çöpü?
Mission fail.
Ben bir el ortadan açılıyorum.
Arkadaşlar
Okay, let's go.
Bak
C5'le bir kişi öldüreceğim diye ikimiz ölüyoruz amına koyayım.
çöpü zaten mayın abi.
Mine'la
Sıkıntı, adam AFC ile uçup vuruyor.
Headshot.
Bir tane düştü.
ha, mine'ın üstüne mi atıyor ama? Ne lan bu?
Adamlar iki kişi birden giriyor.
Max Payne mi ama?
Tamam tamam abi, uzatmanıza gerek yok. Bir tane düştü.
Lan ben de kim bu diyorum lan.
<laughs>
Korktum bir an.
Abi hiç gösterme, oradan okla kesiyor. Uzun ne alemde?
Çöp orta var bir tane.
Uzun temiz gibi gözüküyor.
Helal oğlum.
Öldü bir.
Uzun temizledi, adam çıktı ya. <laughs>
<laughs>
Ben bir
Arka
Yani işte
bombalayayım.
geliyor.
öldü.
Gelsin gelsin.
Çöp temiz. Orta atladı, orta geliyor.
Aa gezdiler.
A girsin, sıkıntı yok. Ben kapıdan bakıyorum abi.
Mine patladı. Herhalde neyle mine patladı?
Orta var bir tane daha.
Tamam.
Balkon.
Balkonda.
Gel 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 kanka gel. Gel dalak buraya gel.
Bas abi. Bas abi bas.
Balkon aldım.
Bir basın ben bekliyorum.
O da orada, vurun onu.
Ben bekliyorum.
Nerede lan?
Nereye gitti lan bu?
Lan adam B'ye girmez.
Halüsinasyon mu gördün manyak?
Kaçtı mı lan?
Uzun da kesin ha. Yok lan buradaydı.
Uzun gelecek. Ben B'de ben varım ya.
Burada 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 burada.
Dönmüş olabilir. Ha orada ya, biliyorum ben.
Helal. Helal.
Helal.
Diyorum size orada diye.
Ataman.
Efendim gülüm.
Gene PB akıyoruz.
Adamın duvara
Gene PB akıyoruz ikimiz.
Akıyoruz hocam, akıyoruz. Yapıyoruz bir şeyler.
Yapıyorsun bu sporu daha iyi oluyor.
Bunlar yine bir oyuncak ya.
Lan niye kırdın hocam eşek?
Aa oturdu Şükrü abi bombaya.
oturdu mu?
Hı hı.
Abi o nasıl bir şey lan öyle?
Bir tane daha oturdu.
Oğlum relax olsana, o salak görmeyecek onu. <laughs>
Bunu patlatıyorum. Çık oradan,
Bomba bomba.
Patlat patlat patlat.
patlatacaklar bak.
Bombalıyor, bombalıyor.
Tamam ben buradayım. Benim yerim hazır.
Cama gelince söyleyeceksin bana.
Gir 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 gir.
Dalıyoruz mu? İyi dalalım bak.
Burada burada burada.
Dur dur ben şuraya bakayım.
Yakındalar.
Orası neresi? Orası neresi?
Abi abi böyle tutalım. Şükrü abi böyle tutalım.
Arkası arkası.
Tamam tamam böyle tutun.
Ananı avradım.
Aha zortladı.
Biri A gelsin.
Bombaya oturdum.
Sakin olun tamam.
Girdi A arkaya girdi.
A arka 3.
A'ya dönüyorum ben.
A girdi. 3 kişi girdi.
Şansa bak ya.
Kemal orada C5 var söylersin. Girdi A'ya girdi.
A girdi bu arada.
Tam dönün destekçine gelin falan geleyim.
Bomb has been planted.
Oğlum adam kurmuş bile ya.
Vurdu amına.
Hadi ya. Lan ortada var.
Anani.
Orta iki.
Oo, pompalı almışlar bunlar.
Ananı sikim kör oldum.
Pompalı mı?
Varsa pompalınız çekin.
Oo yandı. Aga bittin sen bittin.
Hanginizi savaşım?
Pompa başlasın. Çekin lan ejderleri mejderleri. Alın ne varsa.
Mission fail.
Adamı yakarlar.
All right, let's move out.
Bir sonraki elde bir ejder gider bunlara.
Neyse alsınlar. Şükrü abi basmayalım da ben başlıyorum bunlara ya.
Basmadan oynayak ya.
Aynen aynen. Ben zaten içinden geçeceğim birazdan bunların.
Sağlam tutun, sağlam tutun hadi.
Baba pompalıyı çekiyorsun Kemal, yarıyoruz haydi.
Ato videoda mısın?
Evet videodayım.
Tamam, da izleyeyim ya.
O kim lan, onlar kim oğlum öyle?
Gelsin bakayım baba kimin oğluysa.
Kemal'le Rafet.
Mayına oturdu. Abi iki orak kalabalık abi orada bayağı var.
C5 var orada.
O da bende ol. Ben B'ye gidiyorum. O da bende olmasa çıkıp pompalaşacağım da o da bende.
Çöp gelecek çöp.
Ne yaptınız oğlum? Üçünüz de <laughs> pompalı mı
Gençler.
Oğlum ne oluyor?
aldınız?
Yarıyoruz oğlum biz. Bunlar kaşındı kaşındı.
Uzun geldi, uzun geldi, uzun geldi tank.
Tamam uzuna ben bakıyorum. Uzuna ben bakıyorum.
Ejderi de aldım bir yere. Ejder oynayacağım bunlara. Eli vermiyoruz haydi.
A girdi, A girdi, A girdi.
Düştü.
A'yı oyna, A'yı oyna, A'yı oyna.
A girdi.
Ya nasıl sokuyorsun A'yı abi ya?
Sakin.
Çöp de var ha.
A düştü.
Tamam çöpte kal sen. Düştü mü?
A tek.
Orta var, orta var, orta var.
A tekti zaten ya.
Basma basma gelecek basma.
Basmayın, basmayın. Orta bende şu an.
Lan B çöp istediler ha. Alo B ne söyleyeyim size.
Tam iki kişisiniz böyle.
İbar olmasa basacağım da İbar var elimde.
Info ver.
Kemal.
Bir tane orta var. Kısa da çıkmış adam. Helal.
Helal.
Ulan can koymadım ya.
Double kill.
Burada gel Kemal gel. Orada vur onu. Pompalı oğlum onu.
Oy.
Yapma onu.
Headshot.
Onu yapma.
Oğlum.
Abi
Helalsiniz lan.
Helal.
o ortaya mayın mı attın sen Semih abi? O mayına geçti de adam patlamadı mayın.
Mission success.
Rafet abi.
Haberin olsun.
All right, let's move out.
Yalnız adamlar ne korktu ya.
Adamlar giremedi lan çöpten bir kişi.
Bir tanesi gitti.
Oğlum onlar alırsa biz de alırız bu kadar.
Yani.
Ejderim var haydi yarayacağım ben bu kadar.
Ulan var ya üşendirmiş solda oldu.
Biz de biliyoruz baştan almayı. <laughs> Orta orta gitti.
Kemal gel gel Kemal gel oğlum yarayacağız burayı gel.
Kill.
Helal abi. Çaldım kilini, kusura bakma.
Bu benimkini çok çaldı bırak.
Triple kill.
Biraz sen saldırır.
Gitti. Bas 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 bas, iki kaldılar bas. Kendi base'leri.
3 kaldı.
Lan niye var?
Ha, pompalı mısın sen?
Aa, arkanın arkasında gel.
Seni kör kör vururum ben, gel.
Lan.
Burada burada arkanın ardı.
Allah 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 Allah.
Helal.
Blue team win.
Elinize sağlık.
Kimsiniz ya?
Hoppa.
Ha dayı ölü.
Hadi kardeşim.
Yol alın bak.
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.